Merhaba arkadaşlar, Meraklı Gezegen kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere redüktörlerden ve redüktörlerin içinde kullanılan dişli çarklardan bahsedeceğim. Ee, şuraya birkaç tane redüktörlü motor ve dişli çark dizdim. İlk önce şu dişli çarklardan bahsedeyim. Dişli çarklar gördüğünüz gibi şöyle dişlileri vardır üstünde. Ya bu her yerde olur. Mutfakta kullanılan mikserde bile bulunan şeyler. Genelde motorlu olan yerlerde kullanılıyor. Arabalarda özellikle çok kullanılıyor. Uçaklarda, motorlarda, öyle söyleyeyim. Ve şurada mesela biraz daha farklı dişli çarklar var. Bu dişli çarklara helisel dişli çarklar deniyor. Bu çarkların diğer e, şu normal düz dişli çarklardan farkı ise bunlar daha az ses çıkartırlar. Mesela şöyle düşünün, bir arabada bunun demirlerinden kullanılıyor. Demir halini düşünün. Saatte elli kilometre hızla dönüyor bunlar ve on desibel gücünde ses çıkarıyor. Bundan özdeş bir tane daha düşünün. İkisi birbirine değerek saatte elli, elli kilometre saat hızında elli saat elli kilometre saat hızında döndüğünde bunlar yirmi desibel çıkartır. Yani bunların özellikleri birbirine değerek döndüklerinde daha az ses çıkartmasıdır. Ama mesela arabalar ilerlerken bu helisel dişli çarklar kullanılır. Vites kutusunda bu helisel dişli çarklar olur. Ancak arabalar geri vitese takıldığında arabanın vites kutusundaki geri vites dişlisi düzdür. Hani şöyle araba böyle geriye doğru giderken zız diye bir ses çıkartır. Yani e, ileriye giderken ses çok daha azdır. Yani ileriye giderken dişli çarkların sesini duymazsınız. Ama geriye giderken saatte on kilometre hızla gitse bile o böyle zız diye bir sesle geriye gider. Onun sebebi bu düz dişli çark kullanılmasıdır. Ee, şimdi şu şunlardan bahsedeyim. Bunlar da redüktörlü motordur. Şurada motorları görüyorsunuz zaten. Bu motorların ucunda bir tane şöyle küçük dişli çarklar oluyor. Yani şunun daha küçük bir dişli çark oluyor. O dişli çark başka bir dişli çarka bağlanıyor. O da başka bir dişli çarka bağlanıyor. Öyle öyle. Torku artıyor, hızı düşüyor. Yani şöyle düşünün. Bu motoru çıkardığımızda normal hiç dişli çark olmadan ucunda dokuz volt verdiğimizde atıyorum elli R P M hızında dönüyorsa şu haliyle dişli çarklar falan bağlandığında iki yüz elli R P M dönüyor. Zaten bu genelde sarı redüktörlü motor kullanılıyor bu elektronik işlerinde, gördüyseniz görmüşsünüzdür. Gördüyseniz her neyse. Ee, bu iki yüz elli R P M'e düşüyor. Ee, hızı düşüyor ancak torku artıyor. Tork nedir? Arabanın daha güçlü gitmesidir. Mesela yokuş çıkarken bir hız önemli değil. Bizim için gücü önemlidir arabanın. Eğer gücü yoksa araba yokuşu çıkamaz kalır. Hız nerededir? Hız otobanda belli olur daha çok. Yani ne kadar hızlı gittiğinde otobanda görürsünüz. Ancak bizim hız otobanda işimize yarar. Ancak gücü de yokuş çıkarken işimize yarar. Yani mesela küçük bir araba yapacaksınız böyle basit dil çubuklarından. Orada sizin için önemli olan arabanın hızı değildir.
güç, gücüdür. Çünkü küçük bir engebeye geldiğinde araba hemen durur bu küçük motor yüzünden. Ancak siz dişli çarklar eklediğinizde öyle bir sorunla karşılaşmazsınız. Redüktör çünkü arabayı daha çok güçlendirir. Böyle söyleyeyim. Burada da mesela bir redüktörlü motor var. Bu bundan çok daha farklı bir redüktörlü motor. Bu da araba aynalarının içinde kullanılıyor. Hatta şöyle dikkatlice bakarsanız üç tane dişli çark olduğunu görürsünüz. Şurada bir tane, şurada bir tane, bir şurada bir tane dişli çark var. O dişli çarklar da şunun etrafında döner ve bu on R P M döner. Bu iki yüz elli R P M döner. Yani on R P M daha güçlüdür. Dişli çark, yani durdurması daha zordur. Bu da bir redüktör şey, bu da mandrendir. Bu, bu mandrenin içinde de çok dişli çarklar vardır. Hatta size şöyle çevireyim, düz dişli çarkların sesini görün. Bakın duyuyorsunuz. Bu matkap, matkaptan sökmüştüm. Burada motoru var. Motoru bir tane dişli çark var, e, milin üstünde motorunda. O başka dişli çarklara bağlanıyor ve bu sayede motorun torku artıyor. Yani bu mesela e, kırk bin R P M'de dönüyorsa burada yüz R P M'de dönüyor ama çok güçlü dönüyor. Yani sizin durdurmanıza imkan yok. Mesela matkabı sıkın e, tuşunu ve durdurmaya çalışın, durduramazsınız. Neden? Çünkü çok güçlüdür. Bu e, man, mat, e, dişli çarkların en önemli özelliklerinden biridir. Mesela ilk önce şunun içini bir sökelim. Bunun içinde ne var ne yok. Siz hem içindeki dişli çarkları da görün. Şöyle şu plastik şeyi çıkartıyorum. Motoru da çıkarttım. Bakın motorun ucunda dişli, küçük bir dişli çark var. Söylediğim gibi. Şimdi şuralardan da sökeceğiz. Dişli çarklar önemli bir yere sahip hayatımızda. Şöyle çıkartıyorum inşallah. Etrafa saçılmaz dişli çarklar. Şöyle. Evet. Çıkarttım. Gelmeye çalışıyorlar. Gelmeyin, gelmeyin, gelmeyin. Hı. Evet, şu parçayı çıkardık. Ve gördüğünüz gibi burada şöyle dişli çarklar var. Bakın. Motor nereye geliyor? Hatta motorun geldiği yeri de göstereyim size. Şöyle motoru koyarsak. Motor şu altta bir tane dişli çark var. O dişli çarkı döndürüyor. O dişli çark başka bir dişli çarkı döndürüyor. Başka bir dişli çarkla başka bir dişli çarkı döndürerek şuradan çok daha güçlü bir verim alıyorsunuz. Daha yavaş ancak daha güçlü. Güç bizim için önemli. Bakın mesela şöyle çevir, şu anda yapamayız onu. Takılı değil şu üst ama. Yani motor motorun hızını güçlendiriyor. Ancak hızını düşürüyor. Dezavantajı hızını düşürmesi, avantajı da güçlendirmesi. Şimdi şöyle kapattım kapağını, çeviriyorum. İçindeki dişli çarkların sesini duyun diye.
Dinamoların içinde de böyle birçok dişli çark kullanılır. Siz çevirirsiniz. Siz burada mesela bir tur çeviriyorsanız düşünün. Şimdi siz tuttuğunuz kolu bir tur çevirdiniz. Ancak bu motor yüz kere döner yani. Burada sizin bir çevirdiğiniz bir tur bu motordaki yüz tura bedeldir. Yani çok verimlidir o yüzden dinamolar. Hatta benim e, eskilerde yaptığım bir videoda da dinamo göstermiştim. El feneri, dinamolu el feneri. Onu da izleyerek motorların nasıl elektrik ürettiğini görebilirsiniz dinamolar sayesinde. E, bu videomuz böyleydi. Umarım anlamışsınızdır. Sorularınız varsa yorumlara mutlaka yazın. Onları cevaplamaya çalışırım. Yeni videolarda görüşmek üzere.